Afiyet olsun. Merhaba Şevket Reis.
Oo, hoş geldin, hoş geldin Niyazi Reis. Buyur geç otur. Tekneyi Harun'a vermişsin he evlat.
Öyle oldu. Doğrusu da odur.
Ey gidi koca Cemal'ın oğlu. Doğrusu odur elbet. Ama hayat o kadar doğru mudur? Onu bilemiyorum ben Niyazi'm.
Şevket Reis. Teknende bana yer var mı?
Teknemde yerimiz yoktur. Ama kaptan kamerasında yerimiz vardır. Eğer istersen tabii.
Ya Şevket Reis, ben sana Tayfalı'yı özledim diyorum ya. Tayfalı'yı sen bana ne diyorsun ya?
Dediğim gibi bir tek yerimiz vardır. O da kaptan kamerasıdır.
Harun Reis.
Hayırdır İlyas?
Hayırdır hayır. Ha buraya tekneyi devralmaya geldim. Ha? Bunlar da tayfalarım.
Apır sapır konuşmayın la. Yürüyün gidin buradan.
Bugün buraya bu tekne çalışacak. Resul abinin emri.
İlyas. Beni tanırsın da. Zaten kafam bozuk. Tepemin tasını attırmayın, yürüyün gidin buradan.
Senin karı kız meselelerin beni ilgilendirmez. Ben işime bakarım kardeşim.
Yürüyün gidin la buradan. Katil mi edeceksiniz la beni? Yürüyün gidin la.
Dur ulan, ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır.
1, 2, 3, 4 paket turuncu eldiven.
Çabuk ol oğlan. Bu işin bu saatte bitmesi lazım idi. Fikret Hanım, konuşayım. Bu keçi Enver'i ikna etmek kolaydı sanki.
Kolay gelsin.
Ne işiniz var burada? Balığa çıkmadınız mı?
Resul abi, teknede Harun vardı. Bize bıçak çekti, tehdit etti bizi.
Aa, öyle mi? Siz de köpek gibi kuyruğu kıstırıp kaçtınız he?
Yok Resul abi. Yani biz senin başın belaya girmesin diyene şey etmedik. Yani...
Gelin peşimden.
Eyvallah. Al bakalım.
Yaşar, biraz daha versene. Arif motosiklet yapacak bana.
Hayda, bir motosikletin eksikti zaten senin.
He, eksikti.
Ne kadar lazım peki?
4 tane daha versene.
4 tane daha. Al bakalım. Başımın belası.
Teşekkürler Yaşar. Aferin.
Bir şey değil. Ulan o Arif sağlam motoru bile bozar ya. Neyse.
Allah ne kot kafalık yapıyorsun sen? He? Konuşsana. Ha bu giyen tekne günlerdir çalışmıyor. Serseri. Ayyaş gibi günlerdir içki üfürüyorsun. Ekmek teknene nankörlük ediyorsun.
Tekne benim baba. İstediğim zaman çalışırım.
Öyle mi? Üçün biri senin. Ben para bulmasaydım alabilir miydiniz?
Sen o parayı çalıştığında mı kazandın sanki? Gidip Şahin'den almadın mı?
Zevzeklik etme. Ben iş adamıyım. Borç alırım, borç öderim da.
Ha. Peki ödedin mi o parayı geri?
Mülkiye müfettişi misin sen? Seni ilgilendirmez.
Niyazi ile ben gece gündüz eşek gibi çalışarak ödedik o parayı geriye. Peki oturduğumuz ev? Onun parasını kim verdi?
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Bu adamlar bu tekneyi çalıştıracaklar. Eğer killerine dokunursan seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. İlyas, haydi işinize bakın. Vira Demir, haydi.
Ya sabır Allah'ım, ya sabır.